Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, hafta sonu iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul yarın açılıyor ve yarın dikkat edilmesi gereken bir hisse var. Yani üzerinde tedbir kararı bulunan bir hissenin tedbiri kalkıyor. Özellikle bu açığa satış yasağının kaldırılacağı e, söylemleriyle birlikte ve büyük ihtimalle olacak yakında bu tedbir kararları oldukça önemli bir konum arz ediyor arkadaşlar. Yarın da borsada işlem gören Jansa, Jant Sanayi'nin üzerindeki tedbirler kalkıyor. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört günü kalktı. Hisseler tedbir olmadan işlem görecek. Evet, açığa satış ve kredi işlem yasağı, zaten açığa satış yasağı yok. Kredi işlem yasağı da kalkıyor arkadaşlar. Hissenin üzerinden kalkan tedbirlerle birlikte yarından itibaren hacimsel olarak büyüme görülebilir. Şunu da unutmamak gerekiyor. Bütün tedbirler küçük yatırımcıyı koruma amaçlı alınır. Bu da bilinmesi gereken bir ayrıntı. Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.